Oxijen TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün 7 Mayıs, günlerden Perşembe. Ben Ahmet Soyer Tekin, bölgemizde ve Düzce'mizde yer alan gelişmeleri sizlere aktarmak amacıyla ekran karşısındayım. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca önemli bir açıklama yaptı. Koronavirüsle mücadelede ilk dönemin bitirildiğini ve ikinci dönemin başında olduğumuzu, ilk dönemi başarıyla bitirdiğimizi söyledi. Ancak bu başarının sürekli hale gelebilmesi için ikinci dönemde de tedbirlere harfiyen uymamız gerektiğini söyledi.
Türkiye'miz koronavirüse karşı mücadelesinde ilk dönemi tamamlamıştır.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüste birinci dönemin tamamlandığını söyledi. Salgının kontrol altında bulunduğunu açıklayan bakan,
Mücadelemizin birinci dönemi 2020 yılına koronavirüs korkusuyla girdiğimiz günlere dayanıyor. Dün itibariyle iyileşen hasta sayımız 73.285'e çıkmıştır. İyileşen vaka sayısı ile toplam vaka sayısı arasındaki fark azalıyor. İçinde bulunduğumuz haftada önemli bir gelişme daha oldu. Bu hafta ilk kez iyileşen hasta sayımız mevcut koronavirüs hasta sayımızı aştı. Belirttiğim sonuçlar tanı ve tedavideki başarı, salgını kontrol altına aldığımızın kanıtlarıdır. Artık salgın yönetiminde güncel politika ve uygulamalarımızda bazı değişikliklere gidebiliriz. Şimdi yine altını çizerek ilave etmek istiyorum. Şu anda koronavirüsle mücadelemizin ikinci döneminde yeni dönemin ilk günlerindeyiz. Bu ikinci dönemde başarı yine bazı koşullara bağlıdır. Tedbir almak, tedbirlere uymak başarının garantisidir. Tedbirsiz davranmak, koronavirüs tehdidinin ortadan kalktığını varsaymaktır. Tedbir zorunludur. Çünkü tehdit devam etmektedir.
Biliyorsunuz 65 yaş üstü ve 20 yaş altı vatandaşlar uzunca bir süredir sokağa çıkma yasağına tabiydi. Şimdi biliyorsunuz kısıtlı bir özgürlük getirildi. Yani belli saatler arasında sokağa çıkabilecekler, yürüyüş yapabilecekler. Yani açık, açık havaya çıkacaklar. Şimdi habere gidelim ve bunun hangi saatler arasında yapılacağını öğrenelim.
65 yaş üstü ve 20 yaş altı kişilerin sokağa çıkabilmelerine ilişkin yayınlanan genelgeyle getirilen kriterler belli oldu.
65 yaş üzeri ile 20 yaş altı vatandaşlarımızadır. 65 yaş üstü gruba ilk etapta sokağa çıkma sınırlandırması günlerinin birinde ve 4 saat süreyle yürüme mesafesiyle tahditli olarak dışarı çıkabilme imkanı getiriyoruz. İlk uygulamayı da bu hafta sonu 10 Mayıs Pazar günü saat 11 ile 15 saatleri arasında gerçekleştiriyoruz. 20 yaş altı için de bu esnemeyi iki grup halinde uygulayacağız. 0-14 yaş grubu hafta içinde 13 Mayıs Çarşamba günü yine 11 ile 15 saatleri arasında yürüme mesafesiyle tahditli olarak dışarı çıkartılabilecek. 15-20 yaş grubu ise 15 Mayıs Cuma günü yine aynı şartlarda ve aynı saatlerde dışarı çıkarak hava alıp dinlenebilecek.
Bakanlık valiliklerden 65 yaş ve üzeri ile kronik hastalığı olan vatandaşlar ve 1 Ocak 2000 tarihinden sonra doğmuş olan vatandaşların dışarı çıkabilecekleri tarih ve saat aralığı dışında sokağa çıkma sınırlaması uygulamasının devam ettiği göz önüne alınarak gerekli tedbirlerin alınması ve denetimlerin illerde yapılmasını istedi.
Evet, vatandaşlara nakdi destek yardım yapacaktı biliyorsunuz devlet. İşte o ödemeler yarından itibaren başlıyor.
Vatandaşlara nakdi ücret desteği ödemeleri 8 Mayıs Cuma günü yapılacak. Aylık nakdi ücret desteği brüt 1177 lira olmakla birlikte 8 liralık damga vergisi düşüldükten sonra net 1168 lira olarak ödenecek. Nakdi ücret desteği yasanın çıktığı tarihten bu yana önümüzdeki 3 ay için verilecek. 17 Nisan'da başlayan ödemeler 17 Temmuz tarihine kadar işsiz kalınan veya ücretsiz izinden geçen süreler için hesaba yatacak. Nisan ayının tamamını işsiz veya ücretsiz izinde geçirmiş olanlara 14 günlük ödeme yapılacak. Bu ödeme tutarı 545 lira olacak.
Uzunca bir süredir maske gündemiyle uğraşıyoruz biliyorsunuz. Şimdi maske satışına devlet tarafından izin verildi. Onlu ve 50'li paketler halinde satılacak ve cerrahi maskelerin bir tanesi KDV dahil 1 lirayı geçmeyecek şekilde satışa sunulacak.
Ticaret Bakanlığı cerrahi maskelerin KDV dahil en az 1 liradan satışa sunulacağını açıkladı. Bakanlık yarından itibaren maskelerin onlu ve 50'li paketler halinde satılacağını belirtti. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi.
Marketler, eczaneler, tıbbi cihaz satışı yapan medikal firmalar ve elektronik ticaret platformu üzerinden cerrahi maskelerin satışı yapılabilecektir. Hedefimiz en yaygın ağ ile vatandaşlarımızın en hızlı ve kolay bir şekilde cerrahi maskelerini temin etmesini sağlamaktadır. Cerrahi maskeler adedi KDV dahil en fazla 1 Türk Lirası olacak şekilde tüketicilerimize satışa sunulacaktır. Bu fiyatın üzerindeki satışlar fahiş fiyat olarak değerlendirilecektir. Cerrahi maskeler ilk etapta standart 50'li paketler halinde satışa sunulacak olup önümüzdeki haftadan itibaren maskelerin onlu standart paketler halinde de satışa sunulması çalışmaları devam etmektedir.
Malumunuz herkesin beklediği haber geldi Sayın Cumhurbaşkanı tarafından. 11 Mayıs itibariyle berberler, kuaförler ve güzellik merkezleri kademeli olarak açılmaya başladı. Ancak randevu almadan gidemeyeceğiz.
Gereken temizlik şartlarının sağlanması, randevu sistemiyle çalışılması ve koltuk sayısının yarısı kadar müşteriye hizmet verilmesi şartıyla berber, kuaför, güzellik salonu gibi işletmeler 11 Mayıs'ta faaliyete geçebilecek.
Berberler, kuaförler ve güzellik merkezlerinde alınması gereken önlemler açıklandı. Bunların başında müşterilerin randevu ile kabul edilmesi gerektiği bildirildi. Diğer hususları ise şu şekilde belirtildi. İş yerinin dışında da sosyal mesafe korunmalı, kalabalık olmasını engelleyecek önlemler alınmalıdır. İş yerinde hizmet verilecek koltuk sayısı kişiler arası sosyal mesafeyi koruyacak düzenlenmelidir. İş yerine maskesiz müşteri alınmamalıdır. Müşteriler işlem esnasına kadar maske kullanmalı ancak yapılacak işlemin özelliğine göre kısa süreli maskeyi çıkarabilirler. İş yerine müşteri ve çalışan dışında kimse bulunmamalı, misafir alınmamalıdır. İş yeri içinde su ve sabuna erişim kolay olmalı ve burada tek kullanımlık kağıt havlular bulundurulmalıdır. Müşteriler iş yerine girmesini takiben ellerini yıkaması ya da el antiseptiği kullanması konusunda uyarılmalıdır. İş yerinde satışa sunulan şampuan, kozmetik gibi ürünlerin mümkün olduğunca cam veya tezgahların arkasında korumaya alınmalıdır. Ortalıkta bırakılmamalıdır.
Şimdi Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı İsmail Gülle bir açıklamada bulundu. Buna göre fındık ihracatının geçen yılın aynı ayına göre, yani Nisan 2020'ye göre 32 kat arttığını söyledi. Biz habere gidelim. Bunun üzerine size bir iki cümle etmek istiyorum.
Olağanüstü koşullara rağmen olağanüstü bir mücadele gösteren ihracatçılarımıza da teşekkür ediyoruz. Onlara yardımcı olan, özellikle gümrük kapılarında alınan önlemler çerçevesinde Ticaret Bakanlığı'nın temassız ihracat bazında bütün gümrük kapılarındaki gayretlerine ayrıca teşekkür ediyoruz.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı İsmail Gülle'nin açıkladığı Nisan 2020 verilerine göre Düzce'de fındık ihracatı 32 kat arttı.
Nisan ayı ihracatına ilişkin detayları da değinen Gülle, Nisan ayında ihracat ailemize 919 firmamızın katıldığını bildirmekten memnuniyet duyuyorum. İhracata yeni başlayan bu firmalarımız Nisan ayında 44,4 milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Firma özelinde bakıldığında Nisan ayı içerisinde toplam 29.761 firmamız ihracat gerçekleştirdi. Zonguldak'ta hazır giyim sektörü ihracatını 77 kat arttırırken Düzce'de fındık sektörü ihracatını 32 katına çıkarttı.
Şimdi Sayın Başkan fındık ihracatını 32 kat arttırdığımızı söylüyor. Fakat şöyle bir durum var. Fındığın fiyatını ne yazık ki biz dünyada pazar payına %65 ile sahip olmasına rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti fındığın fiyatı burada değil Hamburg'da belirli. Almanya'nın Hamburg şehrinde. Niye? Çünkü büyük alım yapan firmaların merkezleri orada ve piyasayı maalesef bizim yardıma muhtaç çiftçimizi, fındıkçı ailelerimizi istedikleri gibi piyasada manipüle edebiliyorlar. Ellerindeki alım gücüyle. Bu nedenle şöyle bir şey de var. Sayın Başkan'a bunu da hatırlatmak isteriz. 2018'de ve 2019'da bu iki yılda evet fındık olarak tonaj olarak artıyor ihracatımız ama ülkeye giren dövizde azalma var. Sayın Başkan'ın elinde de bu rakamların olduğuna eminim. Yani şu var. Sadece bunun kilogram bazında veya ton bazında artmasının bizim çiftçimize ne sağladığına bakmak lazım. Gelir getiriyor mu? Gerçekten kar ettiriyor mu? Ama her sene evet biraz daha fazla verip daha az para alırsak bu işin sonu nereye varır? Bu ülkede çünkü 400 bin fındıkla geçimini sağlayan aile var. Umuyorum İhracatçılar Meclisi Başkanımız buna da bir yorum getirir. Oksijen TV ekranlarında ana haber bülteninin bugün de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte sizlerle bu ekranlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, evde kalın diyoruz.